Ne olmuş?
Ya Aslı ile Deniz Mert'ten fotoğraflarımı almışlar. Ona haber vermek için aradı.
Deniz, sen beyefendiyi tehdit mi ettin? Hem de çalıştığın yerde.
Baba bırak Allah aşkına, ne beyefendisi ya? Üçkağıtçının teki bu.
Deniz!
Aslı'ya neler söyledi bir duysan.
Bana bak, ağzını topla. Senden şikayetçiyim. İzinsiz odama girdin.
Tamam. Madem şikayetçisin gidelim polise zabıt tutsunlar ha. Ben de suçumu kabul edeyim, her şeyi anlatalım, ne dersin?
Vallahi çok üzgünüm Deniz olan ama bunu yapmak zorundayım. Evet. Yani belki bu kamera senin en değerli varlığın ama ailenden daha kıymetli olamaz. Evet. Artık bu sır bu kamerayla beraber tarihe gömülmektedir. Sanırım en doğru olan budur. Evet, budur.
Ne oldu bu gece burada Deniz? Bana neyin üstünü örtmeye çalıştığınızı anlatmayacak mısın?
Ya anne adamı duydun işte. Sıkıyı görünce şikayetçi değilim dedi. Demek ki gerçekten bir şey yokmuş.
Ha yani bütün bunlar durup dururken oldu öyle mi? Deniz, daha iki gün önce adamla can ciğer kuzu sarmasıydınız. Birdenbire adamın can düşmanı kesildin.
Anne inan bana. Oğlunu tanıyorsun değil mi? Bugüne kadar nedensiz bir şeye kalkıştığımı gördün mü?
İşte mesele de bu ya. Neden? Neden iki kat yukarıdan boğuştuğum bir adamla havuza düşüyorsunuz? Aman Allah'ım hale bak, ölebilirdiniz, ölebilirdin. Sen ne yaptığının farkında mısın Deniz?
Farkındayım anne. İnan bana anlatamam. Şunu bil sadece. Elinden almak istediğimiz resimlerle masum birinin canını yakacaktı. Ve biz buna seyirci kalamazdık.
Anladım. Aslı değil mi?
Aslı?
Ne zaman böyle şeyler olsa hep Aslı'yla ilgili oluyor da.
Durup dururken nereden çıktı şimdi bu?
Durup dururken değil, bu kaçıncı? Deniz, camiye çinileri bırakırken karakola düştünüz. Nedeni Aslı'ydı değil mi? Kendinizi eli silahlı adamlarla Luna Park'ta ateşin altına attınız. Kimin için? Yine Aslı değil mi?
Bu sefer olanların Aslı'yla bir ilgisi yok anne.
Öyle mi? Peki kiminle ilgisi var? Bekliyorum.
Hiçbir şey söyleyemiyorsun çünkü haklıyım değil mi? Ama artık bu kadar yeter Deniz. Anlıyorum. O senin çok yakın arkadaşın. Ama onunla ilişkilerini bugünlerde bir kez daha gözden geçirsen bence çok iyi olacak.
Ne demek oluyor şimdi bu?
Artık büyüdünüz Deniz. Ve ben oğlumun sürekli üçüncü sayfa haberlerine konu olan şeyler yaşayan bir ailenin kızıyla daha ne kadar yan yana olacağını merak ediyorum. Aa, bu konu burada kapanmadı. Burada bu rezaleti çıkaran kişi ailemden biri de olsa bu kurumun zarar görmesine izin vermeyeceğim. Aa, o öpücük meselesini unuttuğumu da sanma. Biz de genç olduk Deniz. Hiçbir zaman ailemizin iş yerinde flört etmedik.
Ya benden değil ya. Vallahi benden değil. Benden değil ya.
Ne o senden olmayan?
Bebek.
O elindeki ne öyle?
Aa, kürek. Ya baba sen ne yapıyorsun sabah sabah burada?
Börek getirdim oğlum.
Börek mi?
Evet börek. Bakma öyle. Şuradan iki çay yap da gel. İşe başlamadan beraber yiyelim.
Ya, ya ne oluyor sabah sabah ya? Babam börek, kürek, çörek, köpek. Öf.
Umarım bir daha böyle tatsız bir şey yaşamazsın.
İsterseniz bu sizde kalsın.
Aman istemem. Konuşturma beni, deden duyacak şimdi. Şeytan görsün onları. Sen de hemen yırt at. Saklarsın maklarsın.
Aman ha.
Sakın. Ya Ayşe Hanım teyze, bu sizde kalsa daha doğru bence.
Ya size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Gerçekten. Yani çaresizce Deniz'den yardım istediğimde bunu yapabileceğiniz aklımdan bile geçmemişti. Özellikle de senin Aslı. Ya ne diyeyim ki? Çok sağ olun.
Ee, ben hep demiyor muydum sana? Arkadaş seçeceksen Aslı gibi, Deniz gibi arkadaşlar seç. Bu zamanda arkadaş seçmek çok zor. Hele sizin gibileri bulmak imkansız.
<laughs> Aman Ayşe teyze yapmayın. Utandırıyorsunuz bizi. Zaten mezuniyet gecesinden mahcubuz.
Aman evladım, ben unuttum gitti. Beşer şaşar, hatalar hepimiz için. Bazen ne düşünüyorum biliyor musunuz? Hani bir gün kocaman olup aramızdan ayrılmak zorunda kaldığınız zaman hep burada, bu kasabada, hep birlikte kalabilseniz ne iyi olurdu ha?
Kızım nasıl iş bulacaksın peki? Hiç araştırıp sordun mu?
Bilmiyorum anne, bakacağım işte bugün.
Ha öyle balığa çıkar gibi çarşıya bir gideyim Allah kerim diyorsun yani.
Üstüme gelme anne şimdi ya. Evde oturum söylenirsiniz, kalkar iş ararım ona da söylenirsiniz. Yetti ama artık ya.
İyi tamam tamam. Deli damarın tutmasın yine bir şey demedik. Sorup soruşturmadan nasıl iş bulacaksın dedik.
Ben de sana bilmiyorum dedim. Ya gerekirse dükkan dükkan dolaşıp kapı kapı dolaşıp herkese soracağım, tamam mı? Mutlaka benim için bir iş vardır, biliyorum bunu.
E hadi bakalım. Bu sefer pek heveslisin ya. Bu halinle de çok şaşırtıyorsun beni ha.
Ne varmış bu halimde? Yani niye şaşırıyorsun ki?
Bilmem. Benim bildiğim Canan bir çıkarı yoksa öyle yüz eğip de kimseye iş arıyorum, ihtiyacım var falan demez de.
Niye? Sen iş istediğinde gerekirse kapı kapı dolaşıp aynı şeyi yapmıyor musun? Ne var bunda utanılacak?
Ben anneyim Canan. Benim elime bakan iki tane yavrum var. Ben ekmeğimin derdine düşüp namusumla çalıştıktan sonra ayıplamışlar, hor görmüşler, vız gelir kızım. Bir evladın olmadan bunun ne demek olduğunu anlayamazsın.
Ha nedense bugünlerde de herkes bana aynı şeyi söylüyor artık. Allah mı söyletiyor ne?
E söylerler tabii. Şurada otura otura gelinlik çağın geldi de geçiyor. Aklını başına alıp sen de herkes gibi <laughs> kocaya kaçacaksın da üç beş sene sonra tohuma kaçacaksın, haberin yok.
Ya neyse bak. Artık senin yolundan yürüdüğüme göre insanın yaşı büyüdükçe annesini daha iyi anlıyormuş.
Ah keşke, keşke. Nerede o günler? Ah bir hayırlısıyla iyi birer kısmetinizi bulup evinizin yolunu tutsanız, bir de kucağıma torun verseniz. Ne isterim ki Allah'tan?
Nasıl iş bu? Hep böyle geç mi kalkılıyor?
Ee, malum işte babacığım yani tatil hesabı. Geç yatılıyor, geç kalkıyor.
O içerideki yerin fena değilmiş. Yatsana orada temiz temiz.
Yok iyi böyle ya. Hem dışarısı güzel böyle serin serin.
Ya serin serin. Bu yaşlarda anlamazsın. Bizim yaşımıza gelince yataktan zor kalkarsın.
<laughs> Vallahi çok teşekkür ederim babacığım. Yani böyle sabah sabah hayat bilgisi dersi, çörekler, börekler çok güzel oluyor da... Sahi siz niye geldiniz?
Gelemez miyiz ulan? Oğlumuzu görmeye geldik.
Ha o kadar yani. Başka bir şey yok.
Yok tabii başka. Oğlumuz nerede çalışıyor, neler yapıyor? Bir baba olarak gelip görelim dedik.
Ah bu ne sevgi, bu ne ızdırap desene.
Sen ne diyorsun yine mırmır?
Ee, yok ne diyeceğim babacığım? Hayırlı olsun, hoş geldiniz diyorum ya.
Ha unutmadan bunlar evrakların. Al bakalım.
Ya ben biliyordum ya. Vallahi yani bir süredir bana iyi davranmanızdan bunun böyle olacağını biliyordum yani. Ama sana söyleyeyim baba, o iş hayatta olmaz yani.
Ne işi be, ne diyorsun sen?
E ne bu evraklar? Yine polis okulu için değil mi? Ha sınavı kazanamadım, yine filmi başa sardınız değil mi?
Ne polis okulu zevzek? O kolundaki güllü dallı basmalarla artık seni kim alır polis okuluna?
E peki ne bu evraklar?
Sigorta işlemleri için evrakların. Söyle o kıl kuyruğa savsaklamasın işini. Bir an önce yapsın girişini.
E, tamam o zaman babacığım ya. Hani böyle iyi hoş. Yani işini girişini falan kafiyeli oluyor ama Murat amcaya da ayıp baba. Yani sonuçta burası ekmek kapısı.
Ekmek karneye mı bağlı artık? Emeğinin karşılığı. Gelsin yüzüne de söylerim. Kolay mıydı öyle sigortasız adam çalıştırmak?
Ya babacığım tamam onları zaten Murat amca... Hah bak geliyor işte artık kendin söylersin.
Oo Salih Bey, bu ne güzel sürpriz. Rahatsız olmayın, oturun.
Şey, günaydın Murat amca. Çay getireyim ben size. Börek de var.
Efe Bey'in ekmekleri mi bunlar hala?
<laughs> Efe'nin ekmeği mi kalır oğlum üç gündür? O bildiğin babanın ekmeği.
Hmm. Ben de diyorum bir tatsızlık var ama.
Günah Metin. Bak bir gün çarpılacaksın ha nimetle şaka yaparken. Hem yıllardır yediniz yediniz de şimdi mi bu kadar koymaya başladı bu baba ekmeği size?
Tamam anne tamam ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.